Sevgilisinden ayrıldı. Şok sözler sarf etti. Ünlü oyuncu Hazım Körmükçü, 5 aydır aşk yaşadığı Damla Cercisoğlu'ndan ayrıldı. Körmükçü ayrıldığı sevgilisi hakkında şok ifadeler kullandı. İşte detaylar. TV100'den Birsen Altuntaş'ın haberine göre, usta oyuncu Hazım Körmükçü geçen Ağustos ayından beri sevgili olduğu meslektaşı Damla Cercisoğlu'ndan ayrıldı. İkili son olarak beraber, Aşk Kiloyla Tartılmaz adlı oyunda sahne alıyordu. İki taraf kıskançlık kavgası sonrası yollarını ayırdı. Damla Cercisoğlu'na çok öfkelenen Körmükçü oyunu bıraktı. Beraber yaşadığı evden de ayrılan Körmükçü önce, "Hangisisin, sahtesiniz," yazdı, ardından da, "Bu gece benim için başlamadan bitmiştir, çok yönüyle." Nokta, yazdı. Cercisoğlu'nu sosyal medyadan engelleyen Körmükçü, "Allah'ın sevgili kuluyum. Koruduğun için minnettarım," mesajını da yayınladı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.